Gündem Siyaset Programı Kütahya siyasetinin gündemini tutmaya devam ediyor. Seçim yarışının son düzlüğüne girdiğimiz şu günde Kütahya Tavşanlı Milliyetçi Hareket Partisi ilçe merkezindeyiz ve Murat Gül'le birlikteyiz. Murat Bey, seçimin nabzı nasıl, sahanın, meydanların sesi nasıl?
Valla öncelikle hayırlı günler, hayırlı cumalar diliyorum herkese. 40 gündür sahalardayız. 40 gündür halkın içindeyiz, milletimizin içindeyiz. Son dönemde, son 10 gündür, son 15 gündür Tavşanlı halkının, Kütahya halkının bizlere karşı büyük bir teveccühü var. İnşallah biz de o teveccühleri, bize gösterdikleri ilgiyi, alakayı boşa çevirmeyeceğiz. İnşallah onlar adına pazar günü yapılacak seçimlerde yetkiyi alıp onları temsil için Ankara'ya gideceğiz.
Peki, başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Geliyoruz, hey, zafer bizim.
Tunçbilek Belediye Başkanı Mustafa Düzgün yanımızda. Şimdi Mustafa Düzgün'e soruyoruz. Sahanın dilini, hareketini ve ateşini. Mustafa Bey, iyi çalışmalar, kolay gelsin öncelikle.
Çok teşekkür ederiz.
Kütahya ne diyor Milliyetçi Hareket Partisi'ne? Sahanın dili ne diyor?
Süreç başladığı günden beri sahalardayız. Köy köy, mahalle mahalle, kapı kapı geziyoruz. Pazar günü yapılacak olan seçimlerin önemini Türkiye için anlatıyoruz. Güzel bir teveccühle karşı karşıya kalıyoruz. İyi çalıştık inşallah Türkiye'miz için hayırlı sonuçlar alacağız.
Teşekkür ediyorum, iyi çalışmalar diyoruz Mustafa Bey.
Sağ olun.
Tavşanlı Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Teşkilat Başkanı Barbaros Öztürk'le birlikteyiz. Barbaros Bey, kolay gelsin öncelikle, iyi çalışmalar.
Teşekkür ediyorum.
Barbaros Bey, Murat Gül için Kütahya ne diyor?
Murat Gül için inşallah Kütahya il ve ilçelere özellikle Tavşanlı tarih yazacak. Tavşanlı el ele Murat Gül Meclise sloganıyla yaklaşık 45 günden beri sahadayız. Teveccühler çok yüksek. Tam bir ekip çalışması, tam bir teşkilat çalışmasıyla sahadayız. İnşallah pazar gün sandıkları patlatacağız.
İyi çalışmalar, kolay gelsin.
Çok teşekkür ediyorum.
Geliyoruz, geliyoruz, hey, zafer bizim biliyoruz.
Allah için bu yolda can verecek elleriz.
Murat Bey, seçim çalışmalarına devam ediyorsunuz. Şu an hastanedeyiz. Ne amaçla buradasınız?
Bugün 12 Mayıs Dünya Hemşireler Günü. Biz de Tavşan'da hastanelerimizde görev yapan, bu kutsal vazifeyi yerine getiren hemşire arkadaşlarımızın, hemşire kardeşlerimizin gününü kutlamak için buradayız. Ziyaret ettik, başarılar diledik, günlerini kutladık. Yani bu şekilde hediyelerimizi, gül, ismimiz gibi birer gül verdik ellerine. Yani o şekilde ziyarette bulunduk.
Kadınların Milliyetçi Hareket Partisi'ne ve Murat Gül'e olan ilgileri nasıl?
Valla halkımızın teveccühü her noktada yüksek. Dediğim gibi bayanlarımız da bizim zaten analarımız, toplumumuzun olmazsa olmazı. O yüzden kadınlarımız bizim için önemli, bizim baş tacımız. O noktada da bayanlarımızı sadece bir günde değil ama bütün günlerde mutlu etmek zorundayız diyoruz.
El ele.
Hayırlı cumalar Hacı abim. Hayırlı cumalar. Nasılsınız? Selamünaleyküm. Abi hayırlı cumalar. Selamünaleyküm. Hacı abim nasılsınız? İyi miyiz? Allah razı olsun.
Hayırlısı olsun inşallah.
Hacı abim Rabbim utandırmasın inşallah.
Bekliyoruz. Biz sağlıklıyız zaten. Tabii. Tayyip Erdoğan, Murat Gül.
Evet.
Yine bak yine ben. Hepimiz aynı yer. Yani yollar burada toplanıyor.
İnşallah, inşallah.
Gayet yeter ki kazanalım hep.
Tamam inşallah. Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Hayırlı cumalar.
Murat Bey, Cuma namazı çıkışı esnaf ziyaretindesiniz. Esnafın seçime bakışı nasıl?
Valla şu aşamada artık çok seçimle alakamız kalmadı. Biz sadece hayırlı işler diliyoruz. Zaten 40 gündür sağ olsunlar hepsi teveccühlerini yüksek derecede gösterdiler. Biz sadece bugün bir teşekkür adına, bir hayırlı cumalar adına ziyaret ediyoruz. Çok fazla da siyasete girmiyoruz cuma günü.
İyi çalışmalar, kolay gelsin.
Sevdamız derdimiz bir, şanlıdır mazimiz bir. Nice engel çıksa da kutludur yolumuz bir. Sevdamız derdimiz bir, şanlıdır mazimiz bir. Nice engel çıksa da kutludur yolumuz bir. Bakidir kadim devlet, huzurlu mutlu millet.
Büyük Türkiye için aday belli, karar net. Bakidir kadim devlet.
Evet Murat Bey, en son lokma dağıtarak, insanların ağzını tatlandırarak bu süreci taçlandırıp bitiriyorsunuz, süreci sonlandırıyorsunuz. Sürecin sonuna geldiğimiz şu dakikalarda, şu saatlerde söylemek istediğiniz son bir şey var mı?
Şimdi şöyle söyleyeyim, aday adaylığı ve adaylık sürecinde aşağı yukarı 40 gün, 45 gün halkın içindeydik, halkın arasındaydık. Ulaşabildiğimiz yerler oldu, ulaşamadığımız yerler oldu. İnşallah ulaşabildiklerimize teşekkür ederiz. Bize gösterdikleri teveccühten dolayı. Ulaşamadıklarımızda haklarını helal etsinler. İnşallah önümüzdeki dönemde teşekkür etme babında hepsine ulaşacağız. Rabbim hakkımızda hayırlısını versin. Ama toplum olarak demokratik hakkımız olan oy kullanmayı bütün vatandaşlarımızdan pazar günü gidip sandıklarda gereken cevabı vermelerini, haklarını kullanmalarını talep ediyoruz. En son Kütahya ve Tavşanlı'dan Murat Gül'e destek bekliyoruz. İnşallah halkımız da bunu bize vereceğine inanıyoruz. Bu teveccühe, bu samimiyete biz de karşılığında inşallah hizmet olarak cevap vereceğiz.
Peki, teşekkürler, kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Mutlu millet, büyük Türkiye için aday belli, karar net.